Duman indi. Dolduruyorum.
Bu adam müneccin amına koyayım.
Dolduruyorum.
Arka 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 arka.
Windows'a geç.
Oğlum bu adam ne ara geldi amına koyayım?
Beş canım kaldı amına koyayım.
Ya bu ne oğlum ya? kırk sova.
Zıplayalım.
Beşte üç.
Kim da?
Kafes tetiklendi.
Bir düşman kaldı.
Sova kırk.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çözemez.
Onları öldürmek.